Bize farklı bir şey lazım.
Let's go.
Bu saatte bu ne? Oğlum bu cama ne oldu?
O Cristiano Ronaldo, ele tá carregando.
O ananı. Ya ıy, bu ne ya?
Baby, you got something in your nose.
Ne, siz bardak mı kullanıyorsunuz?
What the dog doing?
Hazırız.
Ya koşsana geri zekalı.
Hoş geldin baba hocam.
Herkes bir tane çekecek, tamam mı?
Alsana.
Birkaç hafta içinde geri vereceğim. Vallahi vereceğim ya.
Evet, yerden buldukları kart için kavga ediyor. Efecan bacaklarını mı aldın lan? Aha karta düştü malın. Aha. Maydanoz.
Aga adı, şunu istiyorum. Oğlum, o benim ya.
Oğlum, şu, Oğlum şu ortadaki o bak.
Abi şunu bana versene.
Bu çok O P birader, bunu bırak.
Ara, arayacağım ben.
Bu ne lan? Manitanın bilekliği mi? Aa.
Benim saçım niye bir tane GoPro alsın vardı elinde kocaman şey çıkmasın.
Evet çıkar işte ayakkabını.
Çorabı.
Bu amca iyi değil ha. Vallahi şu güneşe bak. Yanıyor. Yanıyor vallahi, memelerim yanıyor. Bunun memesi, bunun memesi de yanıyor. Ay net osurdu bu arada, duydum. Şuradan bir tane dondurma alayım mı? A- almayacağım. Ve ne bakıyorsun lan?
Değil mi?
Hayır hayır hayır. Tamam çektim.
Kum bile değil ama. Açma şu videoyu. Aha bak dalga geliyor.
Seni çok seviyorum Cavit.
Oh! Oğlum rekora bayağı yaklaştı.
Lütfen para, lütfen para atın. Lütfen para, lütfen para atınız.
Girecekken tutuverin, öyle yapıyorlar. Oluyor mu öyle? Vallahi oluyor.
Nasıl ya?
Ben çocuklardan gördüm. Tam oraya gireceksen tutuveriyor diyor. Oraya gireceksen tutuveriyor.
Bizde o teknik yok abi.
Buraya girme.
Girmeden ama. Ha.
E o zaman say saymaz ki.
Girmeden tutuyorlar. Ya olsun sen.
Vay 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 vay. Oğlum çok güzel lan.
Şurası direkt bak, kayalar direkt orada bitiyor. Orada boyuna
Eşer zaten.
Atma atma. Am
Atma diyor, bir yandan çekmeye devam.
Üç işin çocukları bizi şikayet edecek ya, ondan öyle yapıyor.
Ama Roblox'taki bütün manitalarım sizi dövecek. Ah, ah burada bakıyor. Ah, ah ya yemek. Açılır. Ya tut.
Atlamamıştım. <laughs>
Ya.
O çek, atlıyorum.
Hadi lan atla lan.
Çek. Ama balıklama atlamayacağım.
Çekiyorum.
Dur ya.
Slice and knife.
Bringara bu.
Yeah birdie. Repliğini söyle, repliğini.
Ha şimdi çek, şöyle atlıyorum. Çek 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 bizi buradan çek.
Dur, repliğini söylüyor adam.
Ya siktir lan.
Repliğini söyler misin? El Primo değil miydi? Söyle oğlum. Hadi beyler suya.
Hayır hayır, beraber atlayacağız dur. Ya ya boş ver ya.
Ya ben kaldım ya. Telefonu atıyorum. Kulağıma su kaçtı, çıkmıyor var ya. Harbi diyorum. Şimdi ben de gireceğim ama telefonu birinin eline tutturmam lazım. Bundan yaklaşık bir ay önce benimle dalga geçiyorlardı. Redway atlamayı bilmiyor falan filan. Herkese göstereceğim.
Profesyonel ilişkiler uzmanı her
Çek baba.
Dur biraz geniş alayım ha. Ya.
Hayır ya. Oğlum önceden çarpma bak, o da düşerse.
Emre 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 Emre. Oba. Atlamak istiyorum. Ne oluyor? Çek sen.
Çekiyor mu lan? Ay Redway her an kameramanı hazır.
Her an kemal.
Abi burada da Efecan var. Niye konuşamıyorum ya?
Çünkü Redway'i takip etmiyorsun.
What the?
Videolarmış ben de şey yapıyorum.
Sen fotoğraf mı çekiyorsun sanıyordun?
<laughs> Açsana bir saat bekle.
Bunların senden de vardı lan sanki.
Ya bırak.
Çiğ köftesinin ezilmesine o bağır.
Ama doyduğumuz için.
Bizim yiyecek bir şey bulmamız lazım.
Pizza pizza var.
Ada kim oğlum? Kimin restoran dedin?
Oo yanında yok. Köşem kafe var Fest. Bizde Napoli var.
Nerede?
Sorun bekle. Abi selamünaleyküm. Burada e... kart buldum lan. Enver tut. Aa, pa Kaşar da mı alsak, ne yapsak, acıktık ya. Aa pardon, Enver var lan sahi. Ay vallahi unuttum, yemin ediyorum unuttum. Nereye nereye düştü o? Az önce markette oldum, tükürüp etikete tükürdüm.
<laughs> Markette oldum, tükürüp unuttum. Aga bazen diyordum bu YouTuber'lar nasıl utanmadan video çekiyor falan. Enes Batur markette, metroda falan çekiyor ya.
Aga onlar bu kadar salak olamaz ya. Evet. Ha. Ya ben gelecektim ama arkadaşlarım iki çıkmamış. O yüzden büyük ihtimalle gelmeyeceğim. Tamam. Evet evet. Kolay gelsin.
Ha.
Ustam şifa mı yapıyor?
Bak ya.
Ben onu tek.
Ya mal mısın aga ya? Bırak şu hayvancağızı.
Ona... Oğlum bunlar çoğalıyor.
Kendini çektiğini sanıyor.
<laughs> Harbiden kendini çekmişsin.
Bak şu an videoda sanıyor kendini. Aga oyun bitti ya. Video bitti aga ya, şova gerek yok.
Şov yapma oğlum. Avımı, avımı yakaladım.
Ay neyse siktir et ya.
Ya aptal ya şimdi. İyi. <laughs> Sen salak mısın?
Oğlum o benim, yapma.
Altı zaten bok gibi. Ver ben öleceğim, ver.
Hayır al şunu.
Köpeği buldun mu? Ha, ne, ne, ne arıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne köpeği oğlum, ne diyorsun ya?
Oğlum şurada görmüyor musun?
Oğlum sen filli boya bildin, köpeği de bildin. Sen...
Bilmiyordu oğlum, onu ben bildim.
Alacağım köpeğe benziyor.
Lan köpeğe bir şey oluyor.
Arkası kırılıyor şu an telefonda.
Oğlum telefon düştü. Enver dedi ki, pardon Efecan dedi ki, pardon kara köpek <laughs> dedi ki buraya girip burayı keşfetmemiz lazım dedi.
Ya sen şort açmıyor
Ama ama
Güzel mi?
muydun aga?
paça...
Bu, bu mu güzel? Evet, yeni sponsorumuz Nike.
Harbiden.
Short mu bakayım? Harbi lan bir tane alsam mı, ne yapsam? Ben short arıyordum.
Bir sor bakayım fiyatına aga.
Burası yalnız güzel dükkanmış ha. Böyle küçücük yere bir sürü sığdırmış adam. Kafamı yıkadı. Ne, ne, oğlum ne kadar eski lan bunlar. <laughs>
Dur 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 çok yaklaşma çok. Ya niye yaklaşıyorsunuz oğlum?
Lan yüzündeki mutluluğa bak lan. Yeter artık, her yer kedi içme, içme su git.
Sen bırakır mısın kediyi?
İçiyor.
Bırak kediyi. Bırak kediyi.
Su bana olur mu ya?
Ya aga biraz bak, beni bunun yanındayken çekme. Boyum bir elli beş gibi çıkıyor. Ben bir yetmiş beşim, tamam mı?
Çok güzel çıkıyor, dur bir fotoğraf çekelim gel.
Ben de LeBron James.
Abi.
Ben bay bay. Gelme gelme. Gelme lan. Gelme oğlum, Havran'a gidiyorum ben. Hala geliyor. Oğlum hala geliyor. Köpek çok tatlı lan. Neymiş?
Şans.
Şans mıymış?
Geçenki gibi şey, Şivas sandım. Geçen bir Şivas mı? Abi
Her yerde bir hayvan var. Burada da kedi yemek yiyor.
bakıyorlar ama.
Oğlum orada da köpek var lan.
Akita mıydı abi bunlar?
Ama çok tatlı lan. Ama birazcık abi zor tutuyor gibi.
Ya.
<laughs> Bir tane tır çarpacak bunlara, iyi izleyin. Ne ne videosu?
Altınoluk'tan Edremit'e yürüdük. yirmi beş kilo otuz kilometre.
Aa, sonra araba çarpsın.
Bu dağlara çıkmamız lazım kışın ya.
Köpek hala geliyor lan.
Hep.
Oğlum adam bizi <laughs> takip ediyor.
Gördünüz mü?
Çok yaşa.
Oğlum ilk başta hapşıracaktım.
Çok önce de bize araba çarpacak ha.
Hapşıramadım. P K'mı toplayamadım.
Oğlum. Oha.
Hem abi dikkat diye verdi.
Şimdi
Ha geçtik artık. Cavit. Ay kıracak nefesim. Kalmasa bile.
çok korkunç lan. Terk edilmiş. Buraya girilir mi? Gerek mi lan?
Ulan Cavit sen bir bak gel, ben seni video çekeyim. Sen kanal senin aga.
Öten olarak şeydi, o sağlar olarak şeydi, öten. Ama oralarda şeysi yok, ruhsatı.
Aha.
O öyle duruyor otuz kırk seneden.
Buraya giriş yap, girmek falan yasak mı?
Tabii tabii.
Ha.
Boşuna daha bu ne olmaz diye. O öyle duruyor otuz sene duruyor. Ben on yedi senede bilirim yani burayı.
Yıkamıyorlardı.
Yok, gitmiyorlar da şey.
Girmek yasakmış.
Ya yetkililer mi?
Maalesef.
Bozuk
Gireceğiz mi lan?
Bozuk para ver oğlum. Ya abi kanal Cavit'in işte en basit mantık kanal Cavit'in.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu. Hayırlısı. <laughs> Ama inşallah bir şey olmaz lan. Burada resimler mesimler var oğlum. Bek, bekçi olabilir mi? Tam, tam sessiziz beyler. Bir de bir şey olursa ben keserim. Kesiyorsam büyük ihtimal bir şey olmuştur.
Buyurun. Çek beni bir.
Tamam bir şey.
Hayat sende durmam diyor.
Ana oğlum var ya harbiden olmuştur ha. Baksana ne kadar şey var.
Kapıyı açsana.
Oha aka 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 aka.
Ben Slenderman, seni kandırdım.
Anahtar çok rahat sökülür.
Kimse
Açmalı, açmalı mıyız? Açmalı mıyız sence?
Tutsana şunu.
Vallahi açtı. Oğlum burası kağıt dolu. Şey mi aranmış burada, ne olmuş bu? Veya kendisi de yıkılmış olabilir gerçi.
Oğlum burası harbi ne olmuş? Burası eskiden kullanılıyormuş.
Oğlum çok güzel lan.
Kitap.
Kaç yılında kitap acaba?
Okusak ya.
Okuyorum.
seksen dokuz yazıyor.
Soyadı Erkem. Adı Mehmet Emin. Baba Hüseyin. bin dokuz yüz kırk sekiz.
Hey maşallah. Cam var bak, dikkat edin. Terlik yok değil mi sizde?
Yok.
Yaz, yazmıyor lan. A doksan seksen sekiz diyor.
Harbi bin dokuz yüz seksen sekiz yazıyor lan.
Ha gel diğer odayı açar mı Cavit?
Oğlum bak bu Eylül ama bu Eylül yazısının yanında da yazıyormuş. Bunlardan alın bak. Oğlum benim yüzüm yanmış lan.
Ya dedik ya sana. on üç bin beş yüz.
Ne fiyatları mı?
Bak.
elli bin yazıyor lan.
on bin.
Bu eski parayla.
on bin, yirmi beş bin.
Oğlum bunlar harbi eski para. Oğlum bizim buraya girmemiz cidden legal değil galiba. <laughs> Adamlar boşuna kitlememiş.
Ama bunların böyle yerlerde olması bence çok kötü bir şey. Çünkü bunların hepsi...
Hı?
Abi bir şeyler içer misin?
Ne? Kanka bir şeyler içer miyiz diyor. Çiviye miviye dikkat edin, ayağımıza girmez. Üst katlara çıkıyoruz, hadi gel.
Oh my god.
Kilitli. Yukarı çıkılmıyor yani. Ne diyor bu? Balkon, merdiven, asansör boşluğuna yaklaşma.
Yukarı buradan çıkıyor bak, merdiven çıkıyor.
Burası asansör boşluğu mu? Hadi beyler gidelim. Bak balkonlarda insanlar var, bize bakıyor.
Baksana amına koyayım ya.
Kim bakıyor Allah aşkına?
İnsanlar.
seksen beş tane
Bitiren mi videoyu?
Oha, kırk iki kilometre koşmuş Ferdi maçlarda toplam. kırk iki kilometre.
Maşallah. Ya ipne misin oğlum? Lan! Oğlum bu ne? Bak abin ne buldu?
Unutmak öyle kolay mı san?
Değil mi öyle?
Oğlum yalnız var ya, iyi yırttık.
Oğlum elim ayağım titredi.
Ha benim hiç titremedi bu arada.
Hepimiz şu an ayaklarımızdaki şeyleri temiz.
Bu arada ben olmasam
Ya ben ne kadar hızlı çıktım oradan ya.
Siktir lan. Adama ben dedim abi kusura bakma, abi kusura bakma. O elli kere dedim.
Ya biz bir adama abi burası senin mi diyor. Adama kafa tuttu ya.
harbi ya, burası senin video.
Salak sordum sadece abi burası senin miydi dedim.
Lan ne? Oğlum niye adam öyle bir soru soruyor?
Oğlum sonuçta
Orada soru soracak kapasitede değilsin sen.
Niye oğlum?
yani soru sormaya hakkı yok ama.
Abi senin miydi?
Harbiden amına koyayım.
Seninse kusura bakma vallahi bilmiyorduk.
Jandarmayı aradım, oturun bekleyin diyor.
Vallahi jan harbi.
Aramış da.
Ha?
Aramış oğlum.
Aramış ama bence jandarma değil de buranın sahibini falan aramıştı.
Hayır, jandarmayı aramış direkt.
Komutanım da duymadın mı?
Komutanım mı dedi?
Komutanım çocuklar gençler girmiş çıkarttım, tellerde ezilme falan yok, gerek yok dedi.
Vallahi.
Evet, gelmesin diye üsteledi oğlum adam.
Bir şeyi ya tam atlarken.
Yalnız gözlüğü bulduğumuz iyi oldu ha.
Pezevenk var.
Tam gözlüğü aldık.
Sen o elinde miydi adam, gördü mü?
Gö- gördü galiba da ben sonra sakladım bunu. Yalnız ayak çorabın her yeri benim ot olmuş ha. Güzeldi ama. Birazcık nane yiyorduk ama. Neyse artık videoyu kapatabilirim ya.